Nasıl geçti habersiz o güzelim yılları. Bazen gözyaşı olur, bazen işte bir şarkı. Her anımı eksiksiz gül gibi hatırladım. Dudaklarında tuzu, içimde kuru aşkı. Her anımı eksiksiz gül gibi hatırladım. Dudaklarında tuzu, içimde kuru aşkı. Parlıyor saçlarına taç yaptın çiçekler. Parlıyor güzel gözlüm ceylanların pınarı. Hani kuşlar açtılar bin bir renkli çiçekler. Yaralanmıştı saçlarından arı. Hani kuşlar açtılar bin bir renkli çiçekler. Nasıl yaralanmıştı saçlarından. Ben hala o günleri anarsam yaşıyorum. Sanki bozulmuş geri gelecek gibi. Hala güzelliğini kalbimde yaşıyorum. Dalından koparılmış beyaz bir çiçek gibi. Hala güzelliğini kalbimde yaşıyorum. Dalından koparılmış Beyaz bir çiçek. Hani oy saçlarından taç yaptım çiçekler. Hani o güzel gözlüm ceylanların pınarı. Hani kuşlar ağaçlar, bin bir renkli çiçekler. Nasıl yakar saçlarından bahar. Hani kuşlar ağaçlar, bin bir renkli çiçekler. Nasıl yakar saçlarından. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bu akşam sürpriz sürpriz üstünde ama Ersin abi. Çok özür diliyorum, buradayım. Bence... <laughs> Gel abi, Allah aşkına iki dakika, bir dakika, kurban olayım. Şimdi benim korkum ne biliyor musunuz? Sahneye alışırsa kameranın başına geçmez diye korkuyorum. Bu sahne çok tehlikeli bir şey abi, haberin olsun. Şimdi uygun görürsen mikrofonu da buraya alacağım ama kameranın başına geçeceğim.
Tamam, tamam.
Olur mu? Ah dur Ersin abi, bir şey var. İnanmıyorum. Ersin abi, senin bütün fanların buraya gelmiş bu akşam.
Değerli izleyiciler, tabii bu gece, bu gece nasıl geldik? Onun hikayesi de var. Şimdi bu hikaye... Tamam. Evet. Evet, bu Çiftlik Spor'dan, başka Salat Spor'dan, bir dakika. Bu Salat Spor'dan, bu Çiftlik Spor'dan, evet, Tekirdağ'ımızın güzide, e, evet, Ramada Otel, evet, e, yöneticileri, müdürü, müdür, pazarlama müdürleri, efendim çok teşekkür ediyorum. Evet, iyi ki varsınız, sağ olun, çok teşekkür ederim. Evet, şöyle bir alalım mı? Evet, sen de gel böyle Mustafa'cığım. Kırmızı beyaz, milli takım. Evet, e, şimdi Türkiye Spor, evet. Evet, evet. Tabii bu arada Tekirdağ Spor'da unutmayalım. Yılmaz Spor'da var, Çiftlikönü Spor'da var. Evet, Muratlı'da var. Evet, Alkaya, Alkaya grubuna teşekkür ediyorum. Evet, evet. Şimdi tabii kimse kıpırdamasın, kıpraşmayın. Ee, şimdi buraya nasıl geldik? Bir gün burada kamerayı çekiyorum. Şimdi Salih Demirci, e, değerli hocamız, e, burada e, aynı parçayı okuyor. Ben de oradan kameradan onunla beraber söylüyorum. Baktım bir alt yazı geçiyor. Ersin abi biraz sesi açar mısın? Onlar ne alakası dedim, sesi açar mısın? Evet, e, sonra gittik ofiste videoyu izledik, canlı yayını. Ah, ben Salih Demirci ile koro yapıyorum. İkimiz beraber aynı şeyi söylüyoruz. Sonra takip eden günlerde dedi ki abi gel bakalım buraya. Bir dedi parça söyleyeceksin. Bu kadar dedi Nazende topluluğunun. Madem ki böyle e, videolarını, canlı yayınlarını paylaşıyorsun, bir tane parçayı da sen bize okuman lazım. Ama şart var. Çalışmalarınıza katılacağız. Her şeyimizi noktaladık. beş altı program Sayın Hocam Salih Demirci, Sayın Başkanımız Nilüfer Tunalı ve bütün arkadaşlarımıza huzurlarınıza teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Tabii bu kadar müzik severin içerisinde yani biz bu mikrofona alışıkız. Aldığımız zaman bırakmayız ama Salih Hocam kızıyor biraz. Evet. <laughs> Evet, çok teşekkür ediyorum. Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, değerli hocam, iyi ki varsınız. Tekirdağ'ımız için çok büyük bir kazansınız. Hele e, bizim Nazende Müzik Topluluğu'na, hepsine, saz arkadaşlarımıza, e, bütün e, koroda olan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Çok değişik bir konser oluyor benim için de. Ara vermedik efendim. Konser devam ediyor, yanlış anlamayın. Işıkları söndür, bitti diye gidecekler. Tamam. Daha yarısındayız efendim.
Evet, evet kardeşim.
Abi buraya gelebilirsin. Burası boş. Ersin abi gel buraya.
Oraya mı gelir?
Buraya buraya gel abi.
Kameranın önünden mi gelir?
Gel geç abi. Sorun.